Altıncı sorumuz bir enerji sorusu. Yerden H yüksekliğindeki bir noktadan ilk hızsız olarak serbest düşmeye bırakılan M kütleli bir top yere çarptığında mekanik enerjisinin bir kısmını kaybeder ve yukarıya doğru zıplar. Bu zıplama sonunda top yerden en fazla H bölü dört yüksekliğine çıktığına göre mekanik enerjisinin yüzde kaçını yere ilk çarpma anında kaybetmiştir? Hava sürtünmesi önemsizdir ve topun çapı H yüksekliğine göre küçüktür. Sevgili arkadaşlar, Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu sorulardan bir tanesi bu. Evet, gördüğümüz gibi bu bir enerji sorusu. Olayı şekildeki gibi düşünebiliriz. Cisim bırakıldığı anda yerden yüksekliği H kadarken yere çarpıp geri sıçradıktan sonra maksimum H bölü dörde kadar yükselebiliyor. Sevgili gençler, ilk durumda cisim serbest bırakıldığı anda cismin mekanik enerjisi sadece potansiyel enerjiden ibaret olacaktır. Bu durumdaki enerjimiz, potansiyel enerji ifademiz M G H kadar olacaktır. İkinci durumda ise geriye sıçradıktan sonra yükselebildiği yükseklik H bölü dört, potansiyel enerjimiz arkadaşlar M G H bölü dört kadar olacaktır. Her iki durumdaki enerjileri karşılaştıracak olursak, ilk durumdan ikinci duruma enerjimizin dörtte üçünü kaybettiğini görürüz. Bu kaybedilen enerji yere çarpma anında sürtünmeye harcanan enerjidir arkadaşlar. O halde cismimiz mekanik enerjisinin dörtte üçünü kaybetmiştir. Yani yüzde yetmiş beşini kaybetmiştir. Cevap şıkkımız C olacaktır.